yüz, yüz kırk üçüncü soruda soruya baktığımızda ne gördük? Yukarıdan aşağı ikizkenarı gördük. İki eşit parçaya böldük. H'ı gördük ve H'ın bize ne iş yapacağını anlatmaya çalışıyoruz. Öklit amcam burada ne der? Şu H'sa, bu P ve K ise H kare eşittir P çarpı K der mi?
P çarpı K.
E bizim burada H'ımız belli. P'miz bu, K'mız da bu.
Hemen bulalım.
H kare eşittir iki çarpı sekiz.
kırk.
H buradan
Ha on altı, özür dilerim.
dört çıktı mı? Şimdi geldim şu arkadaşa. Hazır mısın? Bak şu bir, şu üçgene de geldik. Şuradan yükseklik indirdik ya. İndirdiğimiz üçgenden baktık. Şurada da bir dik üçgen var mı? Var. Burası sekiz santim. Burası dört santim. X'i bulacağız. X kare eşittir sekizin karesi artı dördün karesi. altmış dört artı on altı o da seksene eşit. Kök seksen A X eşittir. Kök seksen o da dört kök beştir. on altı çarpı beş. Ben gidersem
Hocam yanlış olabilir mi sonuç?
ben yanlış çözmüş olabilirim. Bak bakalım. Nerede yanlış yapmış olabilirim? X'in karesi gerekiyor.
Ben kök doksan altı buldum çünkü.
sekizin karesi artı dördün karesi değil mi?
Ben Öklit'ten gittim yine. Şimdi biz haş'ı bulduğumuz için
Ama burada, burada Öklit'e gidemezsin ki.
hocam doksan var ya orada.
Tamam, burası doksan derece bak.
Büyük ha büyük üçgenden bahsediyorum ben. X kare eşittir sekiz çarpı altı artı iki artı dört diye gittim ben. sekiz çarpı on iki de e, doksanı veriyor bize x kare.
sekizin çarpı dördün karesi mi? Buldun. Nasıl buldun?
E, x'in karesini yazdık.
Evet.
Eşittir sekiz çarpı e, altı artı iki artı dört.
sekiz çarpı dördü niye getiriyorsun? Eğer buradan gidiyorsan, Öklit'ten gidiyorsan x'in karesi eşittir şu kenar sekiz çarpı on değil midir? Şu kenar
E tamam o zaman biz niye boşu boşuna haş'ı bulduk?
iyi de buna bulmadan bak x'i bulmadan ha buradan buradan da gidersin. Doğru söylüyorsun. Ben
Ben ilk önce onu buldum da siz haş'ı bilmiyorsunuz deyince ben e, formülü yanlış hatırlıyorum diye haş'ı ekledim.
şimdi bak yo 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 senin söylediğin de doğru. Öklit amcamdan gidiyorum diyorsun. X karesi eşittir. Şurası
Normalde seksen çıkıyor doğru.
doksan deyince soru yanlış çıkıyor. İkisinde de aynı sonuç çıkar.
Ha, boşuna aslında biz oradan haş'ı bulmuşuz. Haş'ı bulmaya gerek bile yok aslında.
Ya bak ben senin gördüğünü görmedim. Gördüğüm yerden gittim. Aynı şey çıktı. Sonuçlar nasıl gidersen git ama doğru kuralları koy, gerisi önemli değil.
Baktık. A B C bir dik üçgen dik dik A B A D'ye eşit. A B A D'ye eşit. Bir ikizkenar üçgen varsa ben bu ikizkenar üçgenden gene yakıyı değerlendirelim. Bir yükseklik çiz diyor bana. Çizdim yüksekliğimi. Yüksekliği çizdim. Burayı iki eşit parçaya mı böldü burası şu anda? Yüksekliği çizdiğimde ikizkenar üçgende şu kenarla şu kenar birbirine eşit oldu. Doğru mu?
Doğru. Dört buçuk dört buçuk.
Şimdi başka ne var burada? Şuraya ben A dersem hiç diyemem. Şurası dokuz eksi A'dır.
Hı hı.
Başka A'lar var. Ortak olan ne görüyorsun?
A B A D'ye eşit demiş değil mi? Hı.
Ee,
altı var, dokuz var. Allah Allah.
şimdi şöyle yapabilir miyiz? Deminki gidelim, yine Öklit'ten gidelim. Buldum Öklit'i.
Hocam şey yapalım.
Altının karesi bak.
Ee, yo yo Öklit değil. Orada doksan var ya. Direkt olarak A B doğrusunu buluruz.
Ha. A B doğrusunu buradan nasıl bulacaksın?
altının karesi artı x e, y kare artı dokuzun karesi
Y neresi?
A B doğrusu.
A B doğrusuna Y dedim. Evet.
Orada bir doksan derecelik bir şey var ya, üçgen var ya.
Şuradaki üçgenden gidiyorsun.
Aha. Zaten A D'ye de eşit olduğu için y'yi bulacağız.
Ama burada şurada Y'yi buldum. Burayı buldum. Bak hiç gerek yok.
Tamam, orada da sonrasında da A B'de e,
Muhammed doğru söylüyorsun ama daha da kolay yolu buldum ben. Senin biraz önceki yönteminle. Şurada Öklit amcam var mı? Altının karesi A'nın bunun tamamını oranı değil mi?
var.
otuz altı eşittir A çarpı dokuz.
Doğru.
A buradan dört çıktı. Kabul mü? A'yı dört buldum. A dört ise burası beştir. E. Şurası dört, beş.
A'mız dört ve eşit bir iki parçaya bölmedi o zaman.
Peki dikkat et. Burası iki parçaya böldü. O zaman x de birdir.
Hocam tamamına dokuz, dokuz dememiş ki o. B C'ye dokuz demiş. E nasıl on bulduk biz?
Şimdi dikkat et. Bak. Şimdi gel baştan başlayalım. Üçgenimizin A B A D'ye eşit. Yani şunun tamamı. Doğru değil mi?
Doğru.
Ben yukarıdan aşağı çizdiğimde şu kenar, neyle boyayayım bunu? Şöyle boyayayım. Şu kenar, şu kenara eşit mi?
Eşit değil mi?
Hayır hocam.
Ya Yaki'den geliyor işte. Yaki'den yüksekliğe indiğimiz.
Hocam biz A B D'yi
Dikkat et.
ha tamam ya. Tamam tamam. Ben A B C üçgenine takılı kalmışım. A B C'yi ikiye bölüyoruz diye ben şey
Ha.
Evet.
ısrar ediyorum ya. Ama halbuki A B ile A D birbirine eşit olduğu için eşkenar üçgen var. Tamam. O yüzden beş geldi.
Şurası tamam.
Tamam tamam hocam.
Tamam. Şimdi şuradan geldim buraya A dedim.
Tamam soru oldu. Oturdu şu an.
A çarpı dokuzdan burayı dört buldum. Doğru değil mi? A'yı dört buldum.
Tamamı aynen. dokuz eksi A'da beş yapıyor. E tamamında on olması lazım ki eşit olsun.
E, şurası beş ise şurası beş ise burası da bir. Güzel bir soru. Ama hata yaptırıyor gördüğün gibi.
Okey.
A B C üçgenine takılı kaldım ben ya.
A B C bir ikizkenar üçgen. A B C ikizkenar üçgen. İkizkenarı duydum. Hemen ikizkenardan bir dik indim. İşime yarasın yaramasın indim bak. Geldim. Bu kenar bu kenara eşit dedim. Yakiyi kullanıyorum. Şu da şuraya eşit dedim. Doğru mu? E, burada
Ben altmış buldum yukarıyı. otuz altmış doksan üçgeni çıktı.
nereye altmış buldun? Şurası altmış derece.
Hı hı.
E, şurası otuz derece.
Onu da yazdık.
Öyle mi?
Hı hı.
Bak doğru mu yapıyoruz? Yukarıdan aşağı indiğimizde.
Doğru.
Ama şimdi şurada bir ya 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 ya
Hayır hayır yanlış. Ben görmedim hocam. Oradaki eee, şey değil. otuz değil orası. otuz olmaz.
ya şimdi bak şunu aşağıya indim.
Ben bakmadım, bakmadım için he dedim direkt.
Şunu indiğimde burası kırk beş, burası kırk beş. Tamam mı? Neden? Şuradaki üçgenden A B C üçgeni ikizkenar ya. doksan vermiş buraya.
Ha doğru eşit oluyor. Tamam kırk beşe kırk beş yazdık.
Şimdi dön bu tarafa. Şurası otuz derece. Şurası da kırk beş derece.
O- Orası da aynen. Tamam.
Ee, şu kenar.
beş beş e, eşit tamam kenar kenarlarından biri de beş kök iki.
Şimdi bak dikkat et. beş beş geldi. Şurası da beş kök iki. Bulmama gerek yok ama buldum. Hepsini bırak. otuz derecenin karşısındaki kenar. Hipotenüsün.
beş kök üç katıdır.
Şurası.
İşte beş kök üç.
Hayır. Dikkat et. Şu üçgene bakıyorsun.
Tamam hocam. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı on o zaman.
Bak burada muhteşem üçlüyü görmüyoruz. Görmediğimiz için uğraşıp duruyoruz.
yüz kırk altı. yüz kırk altıda direkt dike indim.
A B D ikizkenar.
altmış dereceyi gördüm. otuzu gördüm. Hadi Muhammed kafayı gömme, ekrana bak. Yazmıyoruz. Ekrana bak bir dakika.
Hocam çözülür ya.
Gömme kafayı. Çözme, çözme kafayı. Sanal gel bana. Dik hemen.
Tamam hocam.
Gör bakalım. Ya, işte yaptığını söyle bana, hiç kafadan çöz şu soruyu.
Çizeyim mi?
Hayır. Çizme. Anlat.
Şimdi A B D e, bir ikizkenar üçgeniymiş. A'dan aşağıya doğru bir dik indirdik.
Tamam.
Tabanlar yedi yedi ikiye bölündü.
Süper. yediyi böldüm. E bu tarafta kaç kaldı?
Hayır, toplamı on dört.
Yükseklikle yükseklikle C arasında <clears throat> yükseklikle ha,
Ha, yükseklikle C arasında dört.
dört kaldı. Güzel. Peki dördü koydun. yüz yirmiyi tamamladın mı?
Tamam. otuz altmış doksan. otuzun karşısı dört ise X'in X de sekizdir.
altmış. Bu. Ya kafada soruyu çöz. Direkt kafayı gömüp kendi transına geçme. Geçtiğin anda soru gidiyor zaten oradan. Burası on bir, on dört. Bu ikizkenar üçgen olduğu için burası yedi, burası yedi. Şurası yedi ise burası da dört. dördü koydum. Şurası altmış ise burası otuz dedik. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı, burası sekiz. Soruya bakıyoruz. Neler görüyorsun? İkizkenar üçgen yok, bir şey yok, zart yok, zurt yok. Hadi.
Dik hemen.
Dik kenarlar var. Dik kenar hipotenüs demek.
B'den B'ye, D'ye.
Hipotenüsü oluşturacağız.
F'den B'ye çizgi mi çekeyim?
Tek çizgi kurtarmaz bizi. Bak geldim, şunu şuradan birleştirdim.
İki çizgi çizeceğim.
Şunu da şuradan birleştirdim. Neden?
Aynen işte ben de onu dedim.
Annem de bunu söyledi ya.
Şimdi şuranın karesi
Annem gördü bu arada. Bunu ben görmedim.
görecek zaten. on altı, on yedi. Kök on yedi burası. Doğru mu?
Doğru.
Bak yani konuyu anca yavaş yavaş
Şimdi çok dikkatli bak.
Bir dakika.
algılıyorum.
F E E D'ye eşit.
Tamam, ikizkenar. Orası da on yedi olsun. Kök on yedi.
Açıortay mı? Açıortay.
Doğru.
Kök on yedi mi? Kök on yedi.
Kök on yedi.
üçün karesi artı x'in karesi eşittir kök on yedinin karesi. X kare eşittir on yediden şey çıktı.
dokuz artı x kare sekiz.
altı, sekiz. X eşittir iki kök iki. Şu an anlatış tarzımız Muhammed bir kademe yukarıdayız. Artık görerek yazmadan gidiyoruz bazı şeylere.
D. He.
A B C ve E B D birer ikizkenar. Hemen bakalım. A B C. Şunları şöyle eşitledim. E B D'yi de şöyle koydum ki harfleri tanıyayım.
Ee, ikizkenardan yukarıdan aşağıya
A, B, C.
Birer ikizkenar üçgenmiş.
dikilmiş.
A B C ile E B D.
Şimdi çok dikkatli bak. Soru o kadar güzel ki. Yukarıdan aşağıya dikindi yaki. Doğru mu? Bak yaki geldik.
Evet.
O zaman şurası ile şurası birbirine eşitse, burası sekiz ise, buranın da sekiz olması için burası beş. Tamam mı hemşerim?
Doğru.
Peki. Gene buradan dik gelmiş. Muhammed dikkat et bak şu kenarda şu boyadığım
Hocam orası on bir ise e, X de altı geliyor işte. Bitti.
bitti. Geç. Hiç durma bile. Geometrinin en güzel tarafı on saniyede çözülüyor olması. Geldim. Hmm. Dın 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 dın. A B C bir dik üçgen, A B dik, B A D dik, tamam. A D D C'ye eşit. A D D C'ye eşit. Keşke bir ikizkenarım olsa.
A'dan E'ye bir tane şey indiriyoruz.
Aman Filiz Hanım hemen de görüyorsunuz. A'dan E'ye çizdim.
Ondan görmüyorum.
E, ikizkenarsa
Nereye?
<laughs> Direkt
burası on on.
<laughs>
altı sekiz on üçgeni geçtim.
o kadar ama. <laughs>
Hocam durun. Geçmeyin.
<laughs> Filiz Hanım'a sor vallahi geç dedi.
Tabii.
<laughs>
A D ile D C eşitse orası on sa tamam. İkizkenardan orası da on geldi. sekiz geldi.
Çocuklarım var ya, biraz ondan zorlanıyorum.
Tamam. Ben daha çok zorlanıyorum şu an.
<laughs>
on iki on üç var.
on dört.
X var.
Hayır. on iki on üç ne üçgeniydi bu?
on iki on üç üzerinde bir üçgen aklıma gelmedi. Ben sadece on iki on üç var dedim. <laughs>
Hipotenüs on üçtü. Doğru hocam.
Şimdi A B C dik üçgen eşitlikler var. B D D C'ye eşit. Den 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 den.
B'den E'ye uzatacaksın orada.
Bak B'den E'ye uzatacaksın dediler. Kopya geldi. Neden? Yukarıdan aşağı dikilmiş. İkiye bölmüş ya ki.
Evet.
Şurası birbirine eşit.
Tamam hocam X ile beş geliyor işte. Özel üçgen çıktı zaten.
beş, on iki, on üç üçgeni.
Evet.
Zevk alınca nasıl geliyor değil mi? Geçtim.
Burada birleştirmiş zaten.
Burada da yaki var mı diye bakıyorum. A B C bir üçgenin B E D açısı buna eşit. Açıortay demiş. B D D C'ye eşit. Denk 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 denk. O zaman bu dik.
Oo, çevre soruyor burada.
Burası yaki. Allah sanki o kadar zor soruymuş gibi hemen. Oo çevre geldi.
İyi.
A B dokuz verdi.
Çevre geldi.
E, A C'yi de on iki vermiş.
B E D ile.
A C neresiydi? Şurası da on iki vermiş. E, tamam her şey güzel hoş da. Bu buna.
dokuz.
Burada yeşilse şu şuna eşittir.
üçün üç katı, dördün üç katı, beşin üç katı.
Şu şuna eşittir.
Bekle. Buraya kadar getir.
B C on beş olmaz mı?
Bekle bekle bir dakika. Bize A, B, E'yi soruyor. A, B, E'nin çevresini soruyor. Yani şöyle bir çizelim de. Şurayı soruyor.
Tam o üçgeni soruyor ya. Onu biliyorum.
Bu üçgenin çevresini soruyor. dokuz var.
Ha?
Şunu şunu bulacağız. E, neden faydalanabilirim? Şuraya ben A diyeyim. Burası on iki eksi A mıdır?
Hı hı.
Burası da on iki eksi A mıdır? Çünkü tamamı on iki ya.
Hı hı.
Buraya A dedim. on iki eksi A, on iki eksi A.
O zaman dokuzun karesi artı A kare.
Tamam. dokuz artı on iki eksi... Ne karesini alıyorsun güzelim? Çevre soruyor, çevre. dokuzu yazdım. Artı on iki eksi A artı A eşittir. Çevreyi verir. A'lar gitti. yirmi bir sorumuzun doğru cevabı. İlla zorlaştıracaksın. Bir kenar bulmaya çalışma. A'yı bulmanın sana bir faydası yok. Niye yok biliyor musun Muhammed? Şunu yakaladım bak. Baktığında kafayı gömmemiş olsan şu A'ları topladım da bunlar birbirini götürüyor diyeceksin.
Ben dokuz, on iki, on, on beşe çok takıldım hocam orada. <laughs>
Devam.
Diklik var.
Bir dik var, dikten aşağı bir şeymiş. Başka ne vermiş?
B D ile B C eşit.
Aç, aç, açı ortay vermiş bak buraya. Açı ortay vermiş.
Muhteşem
Bu açı ortay vermiş. Başka?
tabanı ikiye bölmüş.
B'de açı ortay şurası dik.
Açıortay varsa orası doksan derece.
Tamam anne.
Bitti. Burası dik. Burası dikse bu da ikizkenar. Yakiden.
Hı hı.
Buraya kadar geldik. Peki şuraya baktım. sekiz var. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ee, bu böyleyse yukarıdan aşağıya geldi. Ne yaptı? İkiye böldü. Yukarıdan aşağıya gelen açı dik doksan derece. E, buralar eşittir. Muhteşem.
Muhteşem üçlü sekiz sekiz sekiz. Tamam. Ee, oradan da
altı, altı, sekiz, on üçgeni.
aynen. Kuralı unuttum ben ya şimdi. Ne soruyor bize? D E'yi soruyor.
Evet, bu son sorumuz. Şöyle bir şey gibi kaldın.
C'den yukarıya şey çizeceğim.
Birleştireceğim mi?
Hayır, ortayı böl.
Bu şekilde.
Evet.
yüz elli üç elinizden öper.
üç. doksan kenarın karşısı kaç olur?
B E B C'ye eşit. Tamam. Burada bir açıortay var o zaman.
Evet.
Evet. Arkadaşlar.
Yok kafayı yiyeceğim ya.
B E B C eşit.
C'den yukarıya bir şey çekiyoruz hocam.
Hadi bunu çizdim diyorsun. Çizelim.
Hayır. E, ha.
Ya benim de aklıma yıkıldı.
Nereden nereye çizdiniz?
Şu e, C'den e, o şeye ka- evet.
Bu...
Olur mu?
İki. Aa, olmaz.
yedidir dört yedi.
Bak şimdi şöyle yapsak daha güzel olmaz mı?
E ne oldu? doksan. Tamam hocam ben çözdüm ya.
Arkadaşlar bak. Bunu böyle çizersem yukarıdan aşağı inmiş.
Ha evet. dört
Şunları iki eşit parçaya bölmüş. Dik var. Burası yedi.
yedi
yedi yedi. Güzel. E bu dik. Bana neyi soruyor? Ee, başka neyi vermiş bize? Bir şey vermiş mi?
otuz üç.
Vermedi.
Hocam tamam. yedi orası. yedinin D'yi soruyor bize. yedinin karesi eşittir. X kare artı.
A D'yi vermiş. A D'yi dört vermiş.
dört yedi.
Şurayı bulabilirim.
Hipotenüs var zaten orada.
Şurası doksan derece. yedinin karesi artı. Şuraya x dedim.
Kök otuz üç.
X'in karesi artı dördün karesi. kırk dokuz eşittir x kare artı on altı.
Kök otuz üç.
otuz üç eşittir x kare. X eşittir kök otuz üç. Şurası kök otuz üç. Hayda. Zaten varmış burada cevap ya. Bunu soruyormuş bize.
Evet.
Biz de nelere nelere bakıyoruz. Evet. Burada bırakıyorum. Neden burada bırakıyorum? Bundan sonrası azıcık meşakkatli sorulara geçiyoruz. Ee, yarın kaldığımız yerden daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz.